Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada direksiyon görmek, kişinin hayatında aktif bir rol oynadığını ve kendi kaderini şekillendirmek için doğru adımlar attığını gösterir. Geleceğe yönelik sağlam planlar yapıldığını, hedeflere ulaşmak için kararlı bir şekilde hareket edildiğini ve bu süreçte büyük bir içsel güç ve irade sergilendiğini simgeler. İş hayatında yeni projeler ve fikirlerle başarı kazanılacağına, rüya sahibinin bu süreçte hem iş hayatında hem de kişisel yaşamında önemli adımlar atacağına işaret eder. Aile içindeki durumu da dikkat çeker, direksiyon görmek, kişinin ailede de söz sahibi olduğunu, önemli konularda kararlar alırken ailesinin desteğini aldığını ve bu kararların aile için büyük önem taşıdığını gösterir. Ailevi ilişkilerde de güçlü bir liderlik ve yöneticilik rolü üstlenildiğini ifade eder. Bu rüya, rüya sahibinin çevresinde saygı göreceği ve hem iş hem de aile hayatında başarıyı elde edeceği bir dönemi işaret eder. Kişinin hayallerine ulaşmak için gerekli adımları atacağı ve bu süreçte çevresindeki kişilerden de büyük destek göreceği anlamına gelir. Rüyada direksiyon başında olmak, rüya sahibinin hayatında önemli bir denetim ve kontrol gücüne sahip olduğunu gösterir. Sosyal bir kişiliğe sahip olunduğunu ve çevresindeki insanlarla ilişkilerde güçlü bir liderlik sergilendiğini simgeler. İş hayatında veya özel yaşamda insanları yönlendirme konusunda başarılı olunduğuna, kararlar alma ve yön verme konusunda yetenekli olunduğuna işaret eder. Direksiyon başında olmak aynı zamanda, kişinin hayatını kontrollü bir şekilde sürdürme arzusunu da yansıtır. Rüya sahibi, kararlarını dikkatlice değerlendirir, her durumu dikkatle inceleyerek risksiz bir yol izlemeyi tercih eder. Kişinin geleceği için sağduyulu bir yaklaşım benimsemesinin ve yaşamındaki önemli kararları doğru bir şekilde almasının belirtisidir. Fakat direksiyonun yanlış yerde olması, hayatın kontrolünün kaybolduğuna, yanlış kararların alınmasına ve geleceğin belirsizleşmesine işaret eder. Bu durumda, rüya sahibi yaşamında önemli bir yön değişikliği yapması gerektiğini, yanlış yolda ilerliyor olabileceğini ve geleceğini riske atma potansiyeli taşıdığını anlamalıdır. Rüya, kişinin yaşamında dikkatli ve bilinçli adımlar atması gerektiğini hatırlatır. Rüyada direksiyon çevirmek, kişinin hayatında yenilikler ve değişim arzusunu simgeler.
Bu rüya, bireyin macera arayışında olduğunu, zaman zaman riskli ve gerçekçi olmayan hayallerin peşinden gitme eğiliminde olduğunu gösterir. Rüya sahibi, mevcut şartları değiştirme isteğiyle hareket eder ve genellikle hayatında büyük değişiklikler yapmak için cesur adımlar atma eğilimindedir. Ancak, bu rüya aynı zamanda risk almanın da sembolüdür. Kişi, dikkatli bir şekilde değerlendirilmeden yeni işlere atılma veya aceleci kararlar verme eğiliminde olabilir. Kişinin yanlış yönlere sapması, gerçekçi olmayan hedefler peşinde koşması anlamına gelebilir. Eğer rüya sahibi direksiyon hakimiyetini kaybettiğini görüyorsa, bu durumda risklerin olumsuz sonuçlar doğurabileceğini simgeler. Hakimiyet kaybı, kontrolün dışına çıkmak ve yapılan işlerin istenilen sonucu vermemesiyle sonuçlanabilir. Bu da maddi kayıplar, iş kaybı veya itibar zedelenmesi gibi olumsuz sonuçlara yol açabilir. Ya, kişinin yaşamındaki kararları daha dikkatli ve bilinçli alması gerektiğini hatırlatır. Mevcut durumunu gözden geçirmesi, riskleri iyi analiz etmesi ve ani hareketlerden kaçınarak daha kontrollü adımlar atması gerektiğini vurgular. Kişiye dikkatli bir şekilde hareket etmesi gerektiği konusunda bir uyarıdır. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.